Başkan yapacak işte.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada Önder Genel Merkezimiz ve Önder İHH Genel Merkezi'nin beraberce yapmış oldukları bir kampanya neticesinde Gazze'ye çadır yardımıyla alakalı biz de Kahramanmaraş ili olarak Kahramanmaraş ilimizde İmam Hatipler Derneği KAYDER olarak bugün Hayır Çarşısı'ndan gelen bir miktar paramızla 15 tane çadır alarak inşallah İHH aracılığıyla Gazze'ye ulaştıracağız. Bugün burada bunu teslim etmek için geldik başkanım.
Allah razı olsun.
Hayır Çarşısı'ndaki birçok duygusal anlara şahit olduk. Bunlardan bir tanesi yani yüzüğüne varana kadar getiren duyarlı vatandaşlarımız vardı. Orada yeni evlenen bir çifte verilmek üzere. Çadır da önümüzdeki kış sezonu için en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi malumunuz. 15 çadırı inşallah biz Önder İmam Hatipler Derneği olarak, KAYDER olarak buradan başkanıma burada bugün teslim ediyoruz başkanım.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Biz de KAYDER Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sarıkaya Hocama ve Yönetim Kurulu'ndan gelen arkadaşlarımıza bize getirmiş oldukları bu bağıştan dolayı teşekkür ederiz. Gazze'de ateşkesten sonra gerçekten ayni yardımlara, özellikle çadır, yatak, battaniye ve gıda yardımlarına acil ihtiyaçlar var. Biz de İHH olarak Gazze'deki yardımlarımızı aralıksız sürdürüyoruz. En son 900 ton ayni yardım gönderdik. Bağışçılarımız da bize nakdi yardım olarak bu yardımları göndermelerini özellikle istirham ediyoruz. Ayni yardımlar konusunda şu anda depolama, nakliye, paletleme gibi çeşitli sıkıntılar bulunmaktadır. Bu sebeple bize bağış gönderen, bize bağış getiren tüm bağışçılarımıza öncelikle teşekkür ederiz. Hepsinden Allah razı olsun.